91. sorumuz Kazım üzerinde aşağıdaki bir sayılar yazan çarkı iki kez arda arda çeviriyor ve ibrenin gösterdiği farklı sayıları not ediyor. Örneğin diyelim ki ilkinde 18 geldi. İkincisinde bir daha 18 gelirse bunu yazmıyor. Farklı buluyor diyor. Buna göre Kazım'ın çarkı çevirmesi sonucu ibrenin gösterdiği sayıların aralarında asal olma olasılığı kaçtır? Bir kere arkadaşlar tüm durumlar kaç tane? Örneğin 15 geldiğini düşünelim. 15 gelirse ilkinin 15 geldiğini düşünelim arkadaşlar. Diğerlerine gelir 1, 2, 3, 4, 5 tane durum var değil mi? 5 tane durum var. Peki 18 geldi, yine 5 tane durum var değil mi? 18 gelse yine 5 tane var. İşte 16 gelse yine 5 tane. Burada yine 5, 5, 5. Yani 6 kere 5'ten tüm durumlar kaçtır? 30'dur. Peki aralarında asal neler var burada? Onu bulalım. Şimdi teker teker bakalım. 11 ile aralarında asal neler var? 11 ile 15 var, 18 var, 16 var, 33 olmaz, 12 var değil mi? Daha sonra 15 ile aralarında asal neler var? 15 ile aralarında asal. 18 olmaz. 16 olur mu? Olur. 33 olur mu? 15 ile olmaz. 12 olur mu? Olmaz. Bir de 11'imiz var. Daha sonra devam ediyoruz. 18 ile aralarında asal. 16 olmaz. 33 olmaz. 12 olmaz. 11'imiz var. 15 olmaz. Peki 16 ile 33 evet olur. 12 olmaz. 11 olur. 16 ile 15 olur. 16 ile 18 olmaz. Sıra geldi 33'e. 33 ile 12 olmaz, 11 olmaz, 15 olmaz, 18 olmaz, 16 olur. Geriye bir tek 12 kaldı. 12 ile 11 aralarında asaldır. 15 değil, 18 değil, 16 değil, 33 değil. Kaç tane oldu? 1, 2, buradan 3 tane 5, bir daha 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 oldu değil mi? 12 bölü 30. 6 ile sadeleştirdiğimizde ne olur? 2 bölü 5 olur. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.